Dakikalık bir videodan sonra geri başladım. Müthiş.
Sen niye on beş dakika video çekiyorsun lan?
Evet, sıfırdan.
on beş dakika benim kıçımdaki popo kılıma bile yetmez lan.
Ya benim kanalımda küfür yok yani.
<laughs>
Eğer korkarsam ben eğer korkarsam bazen ediyorum.
Benimkinde bol bol var.
Evet diyor ki sen D sınıfı bir zıkkımlanmazsın. Tövbe estağfurullah. Ama gerçekten arkadaşlar ben
Evet, Siren kafanın akrabası olan kulaklık kafa ölmüştür. Zaten beş metre boyu değil beş santimetre boyu vardı. Evet, onu normal bir kulaklık olarak kullanabilirim. Evet. <laughs> Beni sadece Mencu anlıyor. Neden?
sessiz olur musun? Bak. Nerede lan?
Kim lan?
Şunu bir elle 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 elle.
Bu var ya, bu zombi oluyor işte. Hem de bize tokat atmaya çalışan bir zombi.
Ya ben de sevindim ne güzel. Aa Türk askerleri dedim, Recep İvedik altı izleyin arkadaşlar. Dedi, oh Türk askerleri hocam bunlar bizden bizden Türk askerleri dedim. Meğersem bunları iki sıfır kırk dokuz bunları zombi yapmış. Aga be.
kırk dokuz yapıyor aynen.
İşte o, işte o Recep İvedik'te askerler, bu askerler, onlar da zombi oluyorlar.
Ha yalnız bunların kafalarındaki kasklar P U B G'deki üçüncü seviye kaskı lan.
Aynen. Valla.
Evet.
Bakayım. Harbi la.
Yeni fark ettim lan.
Arkadaşlar lütfen bağırmayın lütfen.
Az önce biz tünel, o trenden mi geçtik izlediğimiz tabut düşmanıydı.
Biliyorum arkadaşlar benim korkmamı seviyorsunuz ama
Hayır tabii ki de.
Tabii iki tane şöyle vardı.
Yusuf Yusuf'la Eymen kardeşim benim izin vermiyorlar korkmama.
Şurada bir tane şey vardı.
Onlar konuştukça korkasım gelmiyor.
Ha sen korkmak mı istiyorsun lan? Biz de korktuğundan konuşmamalıyız sanıyoruz, sandık.
Ben korkmak istiyorum. Ki gece uyuyamayayım.
O zaman korkutalım.
<laughs> Hadi arkadaşlar siz girin.
Cübüre de onun cübüre.
Ben ben buraya ben burada bekleyeceğim. Aa giriyorlar, ben de gireyim. Arkadaşlar evet devam ediyoruz. Dedem bir şey dedi. Neyse evet devam ediyoruz. Şunun boyun longları kırıldı.
Arkadaşlar Yusuflar gelecekmiş. Şimdi onlar kardeşime su dolduruyorlar. Ben şuraya ilerleyeyim bari. S C P Sure Connection Project. Hiç ne demek hiçbir fikrim yok. Evet işleri bitti, geliyorlar.
Kulaklık.
La vurma bak kötü.
E korkmak istiyorum dedin. Korkutunca da korkmamak istiyorum <laughs> diyorsun. Nasıl iş bu? Oo, bizim S C P'miz delirdi mi? Katil heykelimiz.
Hı hı.
İyi o zaman.
Arkadaşlar ben yüz yetmiş üçü hiç sevmiyorum ya.
Evet, niye direkt onu? Niye biz onun yanına gidiyoruz? kırk dokuzun yanına gidelim.
Mal kırk dokuza A sınıfı mahkumlar gidiyor.
O mu e ücret yani şey normal güvenli bir şey.
kırk dokuz ne?
Onun avrat. Arkadaşlar ben kapıyı geri kapatayım abi pardon. Sen yüz yetmiş üç.
Ne vardı?
Abi sen işini, sen işini hallet orada.
Ben de kırk dokuz vardı sandım. Adamlar boynunu mu kırıyorsun, ne yapıyorsan yap. Bize karışma, ben sana para bile veririm. Boyun kırıcı al.
Abi atarsın böyle bıçıklar. Ben şuraya şöyle gireyim. Evet izlemeye devam.
E, biz film izliyoruz tabii. Patlamış mısır da olaydı kırk dokuzdan isteyelim, yapar hemen. Onunla birlikte izlerdik yetmiş üçün katliamını. Pardon, yüz yetmiş üçün katliamını.
Arkadaşlar ben bazen yüz yetmiş üçe yetmiş üç diyebilirim. Allah belanı hashtag Y T.
Ne oldu?
Bak bana döndü geri arkasını döndü hıyar.
Ne?
yüz yetmiş üç.
Lan niye yerde yüz yetmiş üç var? Diğerlerini serbest bırakmadı mı bu? Niye serbest bırakıyor ya? Niye serbest bıra- bırakıyorsun ki?
Son, o askerler zombi oldu ya.
Ananı o bize geliyor.
Ne?
Askerler zombi oldu ya.
Hı.
Arkadaşlar yetmiş üç bize mi geliyor?
Oha lan çok eğlenceli. Derimi yüzüyorum. Şuna bakın. Sakinleştirici video. Aa. Şuna bak Agamet.
Ya sus, ses yapmayın. Ya arkadaşlar öldüm ya. Ya bakın o zaman boş gidip. Neyse devam edelim. Arkadaşlar az önce bir şaplak attım. Sözlerimle umarım anlamışsınızdır. Anladın mı?
Hı? Anladım anladım.
Anladın mı? Sen? Aha yedi yüz on dört ne la, onun da fotoğrafını çekeyim.
İyi de bu bileklik değil ki.
Hatta durun.
Bileklikler falan başka şey.
Ben yedi yüz on dördü araştıracağım arkadaşlar. Bir dakika la sizle beraber araştırak hatta.
Aynen.
Bir dakika arkadaşlar sizle beraber araştırak yüz yetmiş üçü. Ay neydi? yedi yüz on dört müydü?
Hiçbir fikrim yok.
Aç.
yedi yüz on dört herhalde.
Bence de.
S C P yedi yüz on dört Türkçe. Bu yedi yüz on dört ne lan?
Gacha Life mı? Song ne lan? Song aç, song aç. Video daha eğlenceli olur.
Hayır. Videoda videosunu izleyek.
Bileklik ne yapıyor ya?
Yok bu göt gibiymiş, çık bundan. <laughs>
Oğlum çok eğlenceli lan.
O ne lan?
Derin.
Ay dokuz yüz o Aa dokuz yüz otuz dokuz. La biz bunun belgesini aldıydık değil mi?
Ne belgesi lan?
Bir önceki videoda biz bunun belgesini almıştık.
Belgesi bilgilendirme kartı mı?
Dur şuna. Lan.
Ha, reklam geldi, Allah belanı ya. Arkadaşlar ben sesimi kapatacağım. Siz rahat rahat dinleyin ve görün diye. Bay bay şimdilik.
Item number S C P seven one four. Object Class Safe. Special Containment Procedures. S C P seven one four is to be stored in a reinforced, high-security locker that is to be accessible only to Level four plus personnel, due to several incidents of misuse. Description: Seemingly nothing more than a green jade ring, S C P seven one four has been shown to be able to expand and contract to perfectly fit the finger of anyone who touches it, though this is the least important of its properties. S C P seven one four only changes size when touched by a new subject. S C P seven one four's several major effects detailed as follows. one. Exhaustion, compulsion to rest or sleep. Within minutes of putting on S C P seven one four, wearers report feeling worn out, physically and mentally exhausted. Due to this, they will feel driven to sit down and rest for a bit on the nearest available furniture, and will likely fall asleep within the space of a few hours. If someone falls asleep wearing S C P seven one four, the only known means of waking them is to remove S C P seven one four, at which point they may be roused by anything that would normally wake them up. Exhaustion effects pass within two or three hours of removing S C P seven one four if removed from a conscious subject.
Arkadaşlar anlamışsınızdır.
Vay be, her şeyi anlattım.
Neyse arkadaşlar.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Durun bir diğer şeyimize bakalım. S C P'mize bakalım. Bir de iki yüz doksan dört vardı, onu da bakalım. iki yüz doksan dörttü değil mi?
Evet, iki yüz doksan dört.
iki yüz doksan dört.
iki yüz doksan dört kahve makinesi. Neyse arkadaşlar, bunu bir kanalda izliyorum. Ben sesimi kapatıyorum, siz rahat rahat dinleyin.
S C P iki yüz doksan dört Nesne Euclid. S C P iki yüz doksan dört dışarıdan sıradan bir kahve otomatı gibi görünür. Tek farkı giriş donanımı olarak bir tane İngilizce QWERTY klavyesi olmasıdır. Para bölmesine elli sent attıktan sonra kullanıcıdan herhangi bir sıvının isminin girilmesini isteyen bir mesaj ekranda belirir. İstenilen isim girildikten sonra bir adet standart üç yüz elli beş mililitrelik kağıt bardağa istenilen sıvı dolar. İlk etapta yapılan doksan yedi testin hepsi, yani su, bira, gazoz, sülfürik asit, silecek suyu, motor yağı gibi içilmeyen maddeler ve nitrojen, demir, cam gibi normalde sıvı halde bulunmayan maddeler bile başarıyla sonuçlanmıştır. Elmas gibi katı maddelerle yapılan testler başarısız olmuştur. Bu yüzden S C P iki yüz doksan dört sadece sıvı halde bulunabilen maddeleri verebiliyor gibi gözükmektedir. Makinenin dikkate değer bir özelliği de yaklaşık elli kullanımdan sonra daha fazla istek yerine getirememesidir. Yaklaşık doksan dakika kadar sonra makine kendini yeniden doldurur. Bir diğer ilginç özelliği de normalde kağıt bardakları eritebilen aşındırıcı sıvıların makine tarafından verilen bardakları etkilememesidir. Testler şu anda devam etmektedir. İstenildiği gibi S C P iki yüz doksan dört ikinci kat personel mola odasına bir tasarruf girişimi olarak taşınmıştır. Olay iki yüz doksan dört tire bir sonrasında eşyaya korumalar atanmış ve etkileşime geçmek için güvenlik kontrolü şart hale gelmiştir. Belge S C P iki yüz doksan dört A iki yüz doksan dört tire bir olayı hakkında. yirmi bir Ağustos iki bin beşte görevli Joseph S C P iki yüz doksan dördü kendine tahsis edilen mola içerisinde kahve almak için kullanmaya çalışmıştır. Çalışan in isteği üzerine ne yapacağını görmek için eşyadan bir bardak Joe istemiştir. Seçimi onayladıktan saniyeler sonra çalışan Joseph yoğun bir şekilde terlemeye başlamış ve yere yığılmadan önce baş dönmesinden yakınmıştır. Bilinçsiz görevli revire götürüldükten sonra tıbbi ekip S C P iki yüz doksan dört tarafından verilen bardağın içeriğini almıştır. Bardakta kan dokusu ve diğer vücut sıvıları bulunmuştur. Yapılan testler S C P iki yüz doksan dört tarafından verilen biyolojik maddelerin D N A sekanslarının görevli ile eşleştiğini ortaya çıkarmıştır. Çalışan dört hafta süren dinlenme
Arkadaşlar, bir de arkadaşlar bu bip bip e, ismini veya yerini söylememek için, yani küfür etmiyor. Bunu, e, bu bilgiyi vereyim dedim.
ve damar içi hidrasyon sürecinin ardından tamamen iyileşmiştir.
Görmezden gelin. Bunu da görmezden gelin.
Geç.
X-ray'ler ve C A T taramaları başka göstermemiştir ve salınmıştır. İki çalışan da kınanmıştır. S C P iki yüz doksan dört için ek güvenlik önlemleri
Arkadaşlar bu kadar bilgi yeter umarım size. Bana yeter yani, size yeter mi onu bilmiyorum.
Bana yeter değil.
Sus lan. Pardon.
Bana biterse yeter.
Şimdi beş yüz on üçe bakacağız arkadaşlar. beş yüz on üç.
Ya bu S C P oynama videosu değil, S C P araştırma videosu al da.
beş yüz on üç. O zaman bunu bir sonraki videoda... Hadi bıçağın. Bonda ile ama yok, Bonda şey yapıyor. Bonda biraz onu izlemeyin arkadaşlar.
Bir şey var.
Aynen. Ama isim, isim vermeyeyim. Neyse, siz bunu rahat rahat izleyin diye ben yine de sesimi kapatacağım arkadaşlar.
O videomuz bitince izleriz onu.
Siz rahat izleyin diye.
S C P beş yüz on üç Nesne sınıfı Euclid. S C P beş yüz on üç fiziksel olarak sade görünümlü, paslı bir inek çanıdır. Aşınmaya bağlı olarak yüzeyinde herhangi bir iz veya kabartma görülmemektedir. Pasın kimyasal veya fiziksel yollarla temizlenme girişimleri başarısız olmuştur. S C P beş yüz on üç, ajan tarafından sitede yeniden ele geçirme prosedürü M U'yu uygularken bulundu. Bulunduğunda S C P beş yüz on üçün zil kısmı birkaç şerit bantla sıkıca tutturulmuş haldeydi. S C P beş yüz on üç ile birlikte eski bir kağıt parçası bulundu. Bakınız ek belge. S C P beş yüz on üç tarafından üretilen herhangi bir ses, önceki zihinsel durumlarına bakılmaksızın duyan tüm bilinç sahibi canlılarda derhal kaygı ve panik hissi uyandırır. Maruz kalan mağdurlar, görülmeyen bir varlık tarafından
Arkadaşlar bir de ben şeydi ya. Ben siz yoktunuz oğlum yanımda. Ben oynuyordum bunu. Bu çan benim başıma belaydı ya. Bir tane gölge gelip gelip duruyordu. İçimden geçiyordu benim. Bu benim başıma bela arkadaşlar ya. Oynuyorsanız bu çanı sakın elinize alıp çalmayın. Gerçekten çok fena başınıza belalar geliyor.
izlenildiği hissine kapılarak yüksek kalp atış hızı ve yüksek tansiyon belirtileri gösterir. Sese maruz kalmalarından yaklaşık bir saat sonra kurbanlar, kapıları açarken, aynaların önünden geçerken, başlarını aniden çevirince veya görsel algıda ani bir değişikliğe neden olan başka eylemler gerçekleştirdiklerinde S C P beş yüz on üç tire bir in görüntüsünü kısa süreliğine yakalamaya başlar.
Görüldüğü anda S C P beş yüz on üç tire bir hızla kaçar ve iz bırakmadan ortadan kaybolur. Verilen ifadelere göre S C P beş yüz on üç tire bir, S C P beş yüz on üçün sesini duymamış olanlar için görünmezdir. S C P beş yüz on üç tire birin görülmesi her on dört ila iki yüz otuz yedi dakika
Arkadaşlar yani arkadaşlar ben size örnek vereyim mesela. Yusuf merhaba de bir.
Merhaba.
Bu çanın sesi mesela Eymen çalıyor, çal çanı. Merhaba de.
Merhaba.
Ben mesela atıyorum aşağıdayım. Ben bu sesi duymuyorum ama Eymen duyuyor mesela. Eymen aynaya baktığı zaman görüyor. Ama ben aşağıda olduğum için ben Eymen'in yanına gelince aynaya bakınca bir halt görmüyorum. Mesela yani. Bunu da bu örneği de vereyim dedim. Niyeyse canım çekti.
tekrarlanır. Bu sürekli taciz davranışı kaçınılmaz olarak aşırı uyku yoksunluğuna neden olur. Çünkü mağdurlar odalarında sürekli S C P beş yüz on üç tire bir tarafından rahatsız edilirler. S C P beş yüz on üç tire bir ortaya çıkmadan önce uyumayı başaranlar, uyurken onun tarafından fiziksel saldırıya uğradıklarını iddia eder. Kurban uyandığında S C P beş yüz on üç tire bir her zaman olduğu gibi kaçar. Bu uyku yoksunluğu, S C P beş yüz on üç tire birin davranışından kaynaklanan zihinsel stres ile birlikte paranoya, saldırganlık, aşırı duyarlılık ve depresyonu tetikler. S C P beş yüz on üç ile ilgili biri hariç tüm testler kurbanın intiharı ile sona ermiştir. S C P beş yüz on üç tire birin görünüşüyle ilgili ifadeler büyük ölçüde tutarsızdır. Test denekleri, aşırı yorgunlukları ve bozulmuş zihinsel sağlıkları nedeniyle S C P beş yüz on üç tire biri düzgün bir şekilde tarif etmeyi başaramaz. Bununla birlikte tüm sorgulamalar S C P beş yüz on üç tire birin anormal derecede büyük elleri olan, uzun boylu, aşırı zayıf, insansı bir varlık olduğuna işaret eder. Ek belge. Siteden alınan metin. Onu gördün. Artık seni duyabiliyor. Ona dokundun. Artık seni görebiliyor. Onu asla çalma. Eğer onu duyarsan sana dokunabilir. Evet arkadaşlar. Bu çok kısa.
Arkadaşlar şimdi son olarak bir S C P'ye de bakalım. Biliyorum Yusuf sen de sıkıldın ama yani.
Ben uyuyacağım.
Ben de merak ediyorum. sekiz yüz doksan beşe biz bakmıştık zaten değil mi arkadaşlar? Neyse o zaman arkadaşlar yapacak bir şey kalmadı bu videomuzda da.
Kafatasına bakalım bence.
Her zaman arkadaşlar kanala abone olmayı ve bu Yuzarsif'in kanalına abone olmayı da unutmayın. Herkese bay bay.
Adı yok.